Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir krakerli tatlı yapacağız. Başlayalım. Bir bardak süt.
Süt.
Altı bardak süt.
Altı.
Şöyle dolduracağım sana.
Döküyor. Döküyor. Döküyor.
Tık. Göster göster. Tamam yeter.
Hadi. Dökeyim.
Tamam dök. Hızlı yapalım buraları.
Sen de ye.
Bir sütü döküp geliyoruz. Evet arkadaşlar, sütü döktük. Şimdi bir dakika.
Puding. Ay.
Pudingimiz geldi. Bu nasıl açılıyor ya?
Ben açarım mı?
Aç. İkisini de mi dökeceğiz acaba?
Açar. Adam.
İkisini de hadi.
Nasıl be?
Dök. Dök dök.
Allah.
Diğeri bende.
Çok şey oldu. Ben parmak atayım.
Yapma yapma ya.
Sesi.
Siz böyle parmak batırmayın.
Ben tadı test ettim.
İki tane, iki tane de puding değiş koyduktan sonra çırpıyoruz.
Kalite. Ben de. Bir, iki, üç, dört.
Ama önce şey koyuyoruz. Ocağa koyduk. Ocağa koyduktan sonra karıştırdık. Evet arkadaşlar, yapmaya devam ediyoruz. Bunu kaynayana kadar karıştıracağız. Ve şu an kaynadı. Böyle katı bir hal aldı. Böyle olana kadar daha karıştırıyoruz. Şimdi üstüne dökeceğiz. Evet arkadaşlar, üç kat bisküvi ve çikolata yani pudingimizi yaptık. Şimdi soğumaya bırakıyoruz.
Üç katlı. Üç katlı.
Evet arkadaşlar, soğumasını bekleyip dolaba atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tadım testindeyiz. Amcam ki yaptığımız pastanın ta- tadına bakacak.
Bayağı tuzlu, bayağı tuzlu.
Nasıl olmuş?
Çok güzel. Elinize sağlık. Kreması süper olmuş.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.